Buyurun.
İhsan Kutlusay'la görüşecektim.
Ee, randevunuz var mıydı acaba?
Hayır yok ama geri çevirmeyecektir.
İsminizi alabilir miyim?
Nilgün Yıldırım.
Efendim?
Buyurun Nilgün Hanım, İhsan Bey sizi bekliyor.
Ayakta kalma. Ne ikram edeyim sana?
Bir daha kızımı üzmeye kalkışırsanız oturduğunuz o sırça sarayı başınıza yıkarım İhsan.
Bu ne demek şimdi?
Kızımı evinize yemeğe davet ediyorsunuz, sonra hırsızlık yapmakla suçluyorsunuz. Bu ne demek ya?
Nilgün, bir dakika, olayları tamamen yanlış anlamışsın. Yok öyle bir şey.
Yanlış mı anlamışım?
Evet.
Çocuklarımızın sevgili olduklarını öğrendiğimde dünya başıma yıkıldı İhsan.
Kutlusay lanetinin kızımı da bulması beni o kadar sarstı, o kadar üzdü ki.
Kutlusay laneti mi?
Evet. Kutlusay laneti diye bir şey var. Bulaştığı herkesin hayata küsmesine sebep oluyor. Tıpkı zamanında bana da bulaştığı gibi.
Böyle söyleme, rica ederim.
Güçlü ve zengin olmanız, çevrenizdeki insanları öyle rahatça ezebileceğiniz anlamına gelmiyor İhsan.
Ya tamam, yeter artık Nilgün ya. Yeter. Yani söylediklerin mantıklı geliyor mu cidden? Ayrıca Selim Serra'ya çok değer veriyor.
Öyle mi? O yüzden mi hırsızlık yaptığını ima etmiş?
İmam etmiş. Selim. Yok öyle bir şey. Tam tersine çocuk kendisinin Serra'nın çantasına saati koyduğunu söyledi. Aksine biz densizlik yaptık. Serra'yı sorularımızla bunalttık. Sonra da özür diledik. Konu da kapandı gitti.
Ama sonrasında nedense o da sizler gibi bu saat senin çantana nasıl girdi diye Serra'yı sıkıştırıvermiş. İhsan bak sabaha kadar benim gözüme uyku girmedi. Kızımın anne beni hırsızlıkla suçladılar diye ağlaması benim için ne demek sen biliyor musun?
Tamam Nilgün. Sakin. Hassas olmakta haklısın. Ama sana yemin ederim. Serra bizim yüzümüzden üzülmeyecek. Ben buna izin vermem.
Hadi ya. Ne kadar iddialı konuşuyorsun. Ama bu bana hiç inandırıcı gelmedi İhsan.
Haksızlık ediyorsun.
Benim şu anda umurumda olan tek şey Serra. Onu üzmenize izin vermeyeceğim. Bunu sakın aklından çıkarma. Oğluna söyle kızımın peşini bıraksın. Serra'nın gözünden, Kutlusaylar yüzünden akacak tek damla gözyaşı istemiyorum.
Nilgün, lütfen yapma.
Oğluna söyle kızımın peşini bıraksın. Bence bu kadarını bana borçlusun.